Bak baban listeyi almadan gidiyor, görüyor musun? Aa, siz miydiniz? İlyas gidiyor sandım.
Cemil?
Günaydın.
Ne oldu, niye geldin sen?
Öyle gerekti.
Ne oldu, işlerini hallettin mi?
Bir kısmını. Gerisini Nimet halledecek. Lamia nerede?
Yukarıda inecek şimdi.
Melekçim, kızım, kim gelmiş kızım? Hı? Kim gelmiş?
Aa.
Ne o? Beklemiyordun değil mi?
Niye kapıyı vurmuyorsun? Böyle dalamazsın içeri.
İstediğim gibi girerim. Sen bana hesap sormayacaksın. Hesap vereceksin. Yüzüme bak.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen?
Bütün gün onunla ne yaptın söyle.
Söyledim ya telefonda.
Yokluğumu fırsat bildiniz değil mi? Hemen birbirinizin kollarına atıldınız. He?
Saçmalama.
Söyle ne yaptınız? Neredeydiniz? Söyle!
Bırak beni, çık dışarı.
Çok ileri gittin Lamia. Sen benim karımsın. Karım! Bir söz verdin bana. Tutmaya mecbursun.
Sen bana verdiğin sözü tuttun mu? Ben senin karın gibi davranıyorum. Sen koca gibi davranıyor musun? Ben seni utandıracak bir şey yapmadım Cemil. Ama sen beni küçük düşürdün. Arsız arsız kırıştırıyorsunuz Nimet'le. Benim gururumla oynuyorsunuz.
İnanmıyorum, beni kıskanıyorsun.
Umurumda bile değilsin. Sadece onurumu düşünüyorum. Bana hesap soracağına da kendine bak önce.
Onunla bir gün beraber oldun diye ümide mi kapıldın ha? Onun için mi çıkıyor sesin?
Yeter artık, rahat bırak beni.
O senin hayatını mahvetti. Nasıl unutursun yaptıklarını? Hala nasıl değer verirsin o aşağılık adama?
Ya senin yaptıkların Cemil? Sen neler yaptın bana? Hayatımdan çaldım. Siper oldum sana, kalkan oldum, yetmedi. Silah olarak kullandın, acizliğimden faydalandın.
Bağırma, kes sesini.
Kenan'dan hırsını alabilmek için beni kullandın. Aptal gibi kabul ettim ben de.
Sus, bağırma Lamia.
Susmayacağım işte, dayanamıyorum artık. Kendimi sana mecbur zannetmiştim, değildim hiçbir zaman. Çok pişmanım Cemil. Bu yüzden kendimi hiç affetmeyeceğim. Hiç.
Lamia.
Dokunma bana! Dokunma!
Cemil, laf dinlemeyin. İşinizin başına, hadi çabuk. Durmayın, ne diyoruz? Hadi çabuk. Cemil.
Gel. Yürüsene.
Ne oluyorsunuz ya? Ne bu patırtı?
Baba beni rahat bırak.
Mesele ne?
Bırak numarayı. Herkes biliyor meselenin ne olduğunu. Herkes.
Sakin ol.
Nefret ediyorum Kenan'dan. Nefret ediyorum. Hep aramızda olacak Allah'ın cezası. Ömür boyu gölgesi üstümüze düşecek böyle.
Oğlum, sen bu durumu baştan kabul ettin. Şimdi böyle bağırıp çağırmanın bir alemi var mı?
Bağırıyorum çünkü Lamia'nın da sesi çıkmaya başladı. Kenan ne yaptı, ne söylediyse ona kendine güveni geldi. Bu gidişle uçup gidecek elimden. Kaybedeceğim onu baba.
Dur bakalım. O kadar kolay değil bu işler. Otur şöyle. Otur otur. Bir sakinleş. Otur otur.
Ver bakayım. Lamia ne oluyor?
Müsaade eder misin Macide abla?
Aa.
Gel kızım gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz? Kızım yapma bak. Her neyse büyütme olayı. Hadi canım.
Karışma Macide abla.
Yavrum yapma. Lamia. Kızım. Lamia. Gitme kızım. Olur karı koca arasında böyle şeyler. Kızım dursana yavrum. Ay yapma. Ay Lamia dur. Dur Lamia yardım edeyim. Ay. Görüyor musun başımıza geleni?
Ne üzülüyorsun ki? Böyle olacağı belliydi.
Kapa çeneni. Zaten sinirim tepemde. Bile bile evlendi kızla şimdi vır vır ediyor.
Bir yerden patlak verdi işte. Lamia pişmanım dedi, duydun mu?
Sus sus duydum. Hay Allah ya çok üzüldüm.
Ben de vallahi.
Bana bak. Alırım ayağımın altına.
Bu kadar üstüne gitmeyecek.
Nasıl gitmem ya? Dünün hesabını veremedi bana.
Saçmalama. Lamia'yı tanımadın mı daha? Yanlış bir şey yapmaz o. Ben ona güveniyorum.
Ama ben Kenan'a hiç güvenmiyorum baba.
O da yapmaz. Bilmiyor musun aptalca dürüstlüğünü? Senin kendine güvenin yok, o başka. Aklını başına topla. Uzatma bu durumu. Büyütme. Biraz alttan al. Sakın küstürme Lamia'yı. Allah korusun. Tam partiden üyelik teklifi falan gelmişken iş açılmasın başımıza.
Ne diyorsun sen ya?
Bir skandal daha kaldıracak durumda değiliz Cemil. Bu sefer itibarım iyice sarsılır.
Benim ne hissettiğim umurunda bile değil. Varsa yoksa siyasi itibarın. Ne biçim çalışıyor senin kafan baba? İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Şimdi kabahatli ben mi oldum yani?
Sen yaptın zaten. Onu sen güçlendirdin böyle.
Aha.
Reytinginden faydalanacağım diye pohpohladıkça pohpohladın. Pohpohladıkça pohpohladın. Demedin bir gün hiç karşımızda durur diye. Demedin Cemil'i bırakıp gider diye. Şu anda bile kendini düşünüyorsun ya. Ne diyeyim artık ben sana? Söyleyecek söz bulamıyorum baba.
Buz oldu börekte. Yeniden ısıtalım bari.
Bence toplayalım sofrayı. Kimse de bir şey yiyecek hal kalmadı zaten.
Dur bakalım insinler hele de.
Lamia nerede?
Gitti.
Nereye?
Ne bileyim, Meleği aldı çıktı.
Niye bıraktın? Hay Allah! Niye haber vermiyorsun Macide?
Hava alıp sakinleşmek istedi herhalde. Merak etmeyin, gelir.
Kes! Sana fikrini soran olmadı.